Değerli dostlar, hoş geldiniz. Normalde Nisan ayında bir kere attığım gübreyi bu sene hem Mart'ta hem Mayıs'ta atacak şekilde planladım. Doğrusu da bu şekilde aslında. Ve geçen hafta gübre atmak için yola çıktım. Tabi orman yolundan geçiyoruz bazı tarlalar için. Gübreyi de normal gübre değil, videonun sonunda içeriğini vereceğim bir gübre çeşidini kullandım. Normal gübreden de iki kat daha pahalı olan bu gübreyi de madem bu işe girdik gömelim dedim. Gürgen ağaçlarına bile fındık verdiren gübre diyorlar buna espri olarak. Bir yay şeklinde ocağın etrafını kazarak gübreleri gömmüş olduk. İnce taneli topraklarda üzerinde çim de varsa bu şekilde gömmek daha iyi oluyor. Ancak kumlu, gözenekli topraklarda ise üzerinde bitki de yok. Ayağımızla rahat bir şekilde üzerini kapatabiliyoruz gübrelerin. Belli bir mesafede olması gerekiyor. Ocak dibine çok yakın olmaması, köklerin daha iyi gübre alması açısından daha iyi oluyor. Belli bir ölçek kabı kullanırsanız en az yarım kilo alacak şekilde ölçek kabı ile birlikte gübre atarsanız daha iyi olur. Gübre atılmış halini görüyorsunuz. Sanki hiç atılmamış gibi. Güzel bir şekilde üzerini de kapatmış olduk. Şimdi gübre içeriğine bakacak olursak, klasik gübrelerde azot miktarı fazla. Burada da potasyum ve fosfor içeriğimiz oldukça fazla. Yine eser miktarda bor ve çinko, magnezyum oksit var bir miktar. Yani toprağın ihtiyaç duyduğu içerikler burada mevcut.